Efendim dünyanın en güzel kızları nerededir?
Hatay Antakya'da ve biri yanımda duruyor. Başka ne olabilir?
Biraz esprili bir şey söyle. Kimse inanmadı.
Efendim ben de size sorayım. Dünyanın en yakışıklı erkekleri nerededir?
Düşünmem lazım.
Abi Kıvanç Tatlıtuğ gibi abi var ya yanımda.
<laughs> Doğru diyorsunuz.
Ee, Türkiye'de. Türkiye'de olsa gerek.
Sizce dünyanın en yakışıklı erkekleri nerededir?
İtalya'da.
Efendim dünyanın en güzel kızları nerededir?
Abi kız arkadaşım yanımda, hiç cevap veremem, kusura bakmayın.
En yakışıklı erkekleri nerededir?
Ee, İtalya. Bilmiyorum hani çok zaten yemek yapmayı bilen erkeklerin de bir aurası oluyor. Kendileri çok beyefendi duruyorlar. Ama Türk erkeklerini de seviyoruz.
Dünyanın en yakışıklı erkekleri nerededir?
Benim tahminen düşüncem Antakya'dır. Gerçekten Antakya'dır. Bilmiyorum. Bence Alperen Duymaz bir, iki de Antakya'da biri.
İki de Taha Duymaz mı yoksa? Yok peki. Dünyanın en yakışıklı erkekleri nerededir?
Ya bence Antakya'da ya da yani burada herhalde. Çünkü babam
Çok yakışıklıdır. Babamız çok yakışıklıdır. İkimizin de öyledir.
Baba özür dilerim. Affet beni. İtalya, İtalya.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Dünyanın en güzel kızları nerededir?
Ben Arapça.
Bizim ülkemizdedir abi ya.
Abi dünyanın en güzel kızları nerededir?
Ne diyorsun sen ya? <laughs> Ukrayna.
Kızları da Rusya'dadır yani. Öyle biliyoruz.
İsveç'te.
Neden abi?
Ne öyle öyle düşünüyorum. Boylar uzun, güneş görmüyorlar. Yani bembeyaz olurlar. Oldu. <laughs>
Dünyanın en güzel kızları nerededir?
Ben hiç denememiştim, yapmamıştım abi. Ne sevgili ne şeyi. Olmamış daha şimdiye kadar olmamış.
Rusya. Sarışın, ben sarışın seviyorum abi o yüzden. <laughs> Abi çok kötü bir şey oldu orada. <clears throat> Rusya.
Kız arkadaşın sana bakıyor şu an üzgün ve sinirli.
Evet. Abi Türkiye'nin kızları daha <laughs> güzel.
Dünyanın en yakışıklı erkekleri nerededir?
Türkiye'de herhalde ya.
Dünyanın en güzel kızları nerededir?
Fars'ta. Fars.
Yemin ederim ben de Mars anladım.
Yok, Fars'ın kızları güzel olur.
Morocco yani insan. Bence Rusya'nın kızları güzel.
Yani Amerika olabilir, bilemiyorum.
Kız İtalya'dır bence. Erkek de Amerika olabilir.
Dünyanın en yakışıklı erkekleri nerededir?
Ee, nerede? Amerika. <laughs> Los, Los Angeles nerede? <laughs> Bilmiyorum.
Ukrayna.
Yurt dışında ama onlar Allah'a inanmıyor. Allah niye onları daha güzel yaratıyor, ben de onu anlamıyorum abi. Madem onlar Allah'a inanmıyor ama niye Allah onları daha güzel yaratıyor? Abi Rus olsun, Brezilyalı olsun, Ukraynalı olsun, hepsi olsun abi. Abi Allah'a inanmıyorlar ama Allah onları daha güzel yaratıyor. Niye?
Kore.
Kore.
Evet.
Bence Fas olması lazım. Çünkü üç kökenden geliyorlar. Afrika, Avrupa bir de Asya.
Ee, bence Rusya'da veya Ukrayna olabilir.
Bence de Ukrayna ya da Rusya'da olabilir.
Hiç gördün mü?
Gördüm.
Gördüm.
Antalya'da Kristal Tat Beach Oteli'nde çalışıyordum.
Ee, Ruslarla yani sürekli birlikteydik zaten.
Tabii ki Antakya'dalar. Karizma oluyorlar, beyefendi oluyorlar ve insanları kırıp üzmüyorlar. Antakya erkekleri gerçekten bu televizyonda bile çıktı hatırlıyorsanız, sanatçıların hepsi Antakya erkeklerini ne kadar beğendiklerini söylemişlerdi.
Dünyanın en güzel kızları nerededir?
Sanırım abi İran ve Türkiye. Bravo. Çak çak.
Evet.
Sen nerelisin?
Ben Suriyeliyim de ama Türkiye kızları güzeldir. Her zaman.
Oğlum sen bizim kızlara nasıl güzel dersin lan? He?
Abi dönme abi, tamam çocuk.
İran kızları güzel. Rus kızları da güzel ya. Türk kızları o zaten Türkiye yaşasın Türkiye.
Abi ben
bilmiyor. Türkiye'yi duyunca alkışlıyor abi o.
Bence Danimarka. Bilmiyorum, bana güzel geliyorlar Danimarkalı kızlar.
Rusya abi.
Ukrayna.
Ukrayna.
Amerika.
Bilmiyorum da ye- yengem vardı Ukraynalı. İyiydi yani. <laughs>
Vallahi abi genel olarak baktığın zaman güzel kız tipi olarak baktığın zaman sarışın falan ya. O, o, taraf, o taraflarda olduğu için öyle dedim yani.
Abi Moskova'da dayım orada var ya, her bir kız var abi. Mükemmel. Çıtıra.
Hiçbir yerde bence yok bana göre. Benim tipim, tipim o da değil.
Öyle diyorsa abi.
Peki yani. Türkiye haricinde dünyanın en güzel kızları nerededir?
Ukrayna. Temiz.
Yanında. Yanında. Yani dünyanın en güzel kızı şu an.
Hayır.
Evet.
Hayır. Demin de kendisi şey söyledi. Demin de kendisi dedi ya, erkekler değil. Abi Ukrayna.
Beğenmiyor musun?
Ya beğeniyorum, benim kardeşim ya Dilan. Dilan benim kankam.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.